Muhammet Abduh bilinen büyük masonlardan. Abdülhamidin ölünceye dek İstanbul'da hapiste tuttuğu ve kendisi gibi mason olan Cemalettin Afganinin aslında İranlıdır, talebesi dostudur. Eskiden bunun gibiler çok çabuk deşifre oluyor ve halk uyarılıyordu. Ve bunun günü münafıklar şimdiki gibi serbestçe at koşturamıyordu. Şimdi İslam dünyası bu tiplerle işgal edilmiş durumda. Dinin başını yine dinin kılıcından başka bir şeyle kesemezsin. Bu söz ona ait ve bu söz doğrultusunda çalışarak çok başarılı oldular. Dikkat edin, din üzerinden Türkiye'yi bölmeye çalışıyorlar. Mustafa İslamoğlu mu dersin, Alparslan Kuytul mu dersin, Nurettin Yıldız mı dersin, Fatih Erbakan mı dersin, Temel Karamollaoğlu mu dersin? Bunlar İran beslemesi. İran ise Müslüman kılığına girmiş fitne başı İsrail beslemesidir. İran-İsrail görünürde düşman, özde kardeştir. Unutmayın, Osmanlı'yı böyle sahte alim görünümlü İngiliz ajanları yıktı.